Aslı!
Ateş!
Ateş! Aslı!
Aslı! Neredesiniz ya? Ah! Kelebek! Cenk yardım edin!
Ne oluyor?
Yılan!
Yılan mı? Tamam tamam sakin ol. Kıpırdama! Kıpırdama!
Kayanın altına girdi.
Sakin ol, çıkaracağım seni oradan.
Ses, ses gel geliyor vallahi.
Şş, bana bak. Sen arkadan dolaş. Eğer yılan birimize doğru atak yaparsa diğeri suyu alır oradan.
Oğlum saçmalama, çok hızlıdır o.
Ne yapalım, buradan mı bırakalım kızı?
Bak çekiyor telefon. Tamam bekle, sakin ol, yardım söyleyeceğim. Bekle.
Oğlum ne diyorsam onu yap, hadi çabuk.
Ya oğlum. K- korkarım ben yılandan. Taş falan atsak.
Ya o da geri atsa kafan yarılır Allah korusun. Geri zekalı herif.
Ya kahramanlık yapmasana, yardım çağıralım işte.
Hadi çabuk. Kız kaldı orada.
Ya geliyor diyorum, geliyor.
Tamam.
Geliyorum, sakin ol.
Eklemedir koca konak, ekleme aman aman. Nazlı da yarim yine yine düştü aklıma. Nazlı da yarim yine yine düştü aklıma. Nasıl edem başımdaki sevdaya aman aman, aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum, ortada boylu bir güzele.
Alo. Evet benim. E- efendim Evren amca. Buldunuz mu?
Yıldız. Ha şöyle otursana. Seninle bir şey konuşmam lazım.
Ne var, ne oluyor ya?
Otur canım sen şöyle lütfen. Gel. Hadi.
Ateşe bir şey mi oldu?
Ee,
Ha?
ya korkacak bir şey yok.
Ne oldu oğluma?
Denizde kaybolmuşlar.
Ne denizi ya?
Bak tekneyle açılmışlar, bulundular. Deniz polisi onları bulmuş.
Deniz polisi mi?
Ha ama bulmuşlar işte, bir sıkıntı yok.
Ateş nerede ya? Ateş nerede?
Getiriyorlar, bir sıkıntı yok.
Ne, nereye götürüyorlar? Kim getiriyor? Evren.
Hastaneye getiriyorlar.
Hastane mi?
Hastane.
Yıldız. Sakin ol hayatım. Sakin ol, sakin ol.
Bir dakika, bir dakika.
Sakin.
Nasıl, ne hastanesi ya? İyi senin ne, ne işi var hastanede? Evren ne iş var hastanede Ateş?
Şş, sakin ol.
Ev...
Ben konuştum, bir şey yok.
Kiminle konuştun? Ateşle mi? Ha? Ateşle mi konuştun? Kim var yanında?
Faryalı varmış yanında.
Faryalı'nın ne işi var onun yanında?
Ya ben sana söylüyorum ya işte. Her şeyin altından bu herif çıkıyor. Çocuğu yolladığı yerde kaybolmuşlar işte. Yıldız. Yıldız.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.